Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Ee, bugün sizlere yine yuvarlak bir motif örneği çalışacağım. Bakın bakalım, beğenirseniz yine istediğiniz ürünü yapabileceğiniz bir örnek. Şimdi sekiz tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Burayı sıkıştırıyoruz ve ilk zincirin içine batarak bir tane yuvarlak oluşturuyorum. Birleştirdim. Şu ipi de zincirin etrafında e, gizliyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum birleştirdikten sonra bu halkanın içine batarak sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, birazcık geri çekelim. on dört, on beş ve on altı. Evet. on altı tane sık iğne yaptık. Şimdi ilk sık iğnenin üzerine batarak burayı da birleştiriyoruz. Şöyle birleştirdik. Şimdi buradan beş tane zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başına bir, iki, üç defa doluyorum. Aynı birleştirdiğim noktaya tekrar batıyorum. Ve beşli trabzan yapacağız arkadaşlar. Önce bir ilmek çekip sonra iki iki çekerek beş defa da çıkıyoruz. Önce bir ilmek alıyorum. Sonra iki, iki, iki ve son ikiyi alarak beş defa da çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz arada. Tekrar bir, iki, üç defa tığ doluyoruz. Bir sonraki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Yine aynı şekilde önce bir ilmek, sonra iki, iki, iki ve iki alıyorum. beşte çıkıyorum. Tekrar bir, iki, üç doladım. Aynı sık iğneye bir kez daha batıyorum. Yani her sık iğneye bu şekilde iki tane trabzan yapıyoruz. Beşli trabzan.
üç zincir, bir, iki, üç defa tığ doladık. Şimdi bir sonraki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Şimdi alt sırada on iki, pardon, on altı tane sık iğne yaptık. Üstte de bu şekilde ikişerli ikişerli yaparak on altı tane trabzan yapacağız. Yani şöyle bir, iki, üç olarak sayın. Arada üç zincir, üç doluyoruz ve hemen bir sonraki sık iğneye batıyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç doladım. Aynı sık iğneye tekrar batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tanesini yaptım. Aynı şekilde her sık iğneye bu şekilde iki tane iki tane yaparak on altı tane olacak. Şimdi tamamlayalım. Başlangıç noktasına gelelim. Bir üste geçelim. Evet, bir sırayı tamamladım. Şurası birleşmiş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. En son üç tane zincir çekiyoruz. Şimdi ilk yaptığımız bu ikili grubun tepesine batarak birleştiriyoruz. Ortamız bu şekilde. Şimdi ipimizi hemen önümüzdeki boşluğun içine taşıyoruz şu şekilde. Bir kez daha yapalım. Evet, şöyle ortaya geldim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki boşluğa birleştirdim. iki, üç, dört zincir, bir sonraki boşluğa. Bu şekilde bir sıra dolanıyoruz. Evet, böyle bir sıra dolanalım. Şurası başlangıç noktamız. Buraya kadar gelelim şimdi. Evet, şimdi yine başlangıç noktasına geldim. Dörder zincir çekerek dolandık. Burada ipi taşıdığımız noktaya geliyoruz. En son dört zincir çektikten sonra buraya birleştirdim. Şimdi yine önümüzdeki ilk boşluğa şu şekilde ipimi taşıyorum bir kez. Sonra üç tane zincir çekiyoruz ve buraya tığın başını bir kez dolayarak beş tane trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Şimdi zincirle birlikte iki oldu. Üçüncü yapıyorum. dört ve beş. beş taneyi tamamladım. Şimdi direkt diğerine geçiyorum. Tığın başını bir kez doluyorum. Arada geçişlerde zincir yok. Diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Yine aynı şekilde her boşluğa arkadaşlar beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tığın başını bir defa doluyoruz ve üç defa da çıkarak dört oldu. beş. beş tane bu şekilde trabzan yaparak dolanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı boşluğumuz var. on altı tane böyle her boşluğa batarak beşli trabzan yapıyoruz. Şimdi başlangıç noktasına gelelim yine bir üstü birlikte geçelim. Evet, trabzanların sırasında tamamladık arkadaşlar. Şimdi her boşluğa beş tane yaptık. Ee, kaç oluyor? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen. seksen tane trabzan yapmış olmamız lazım. Yani sayısı önemli değil gerçi. Üzerine beş beş tekrar trabzan yapacağız. Önemli olan her boşluğa beş tane yapmanız. Şimdi ilk trabzanın tepesine, daha doğrusu ilk trabzanın tepesi derken şöyle bir ileriye gidiyor tığ. Buraya değil. Burada zincirle çıkmıştık. Tam zincirin tepesine batarak birleştirmemiz gerekiyor burada. Şöyle birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. iki defa tığın başını dolayıp hemen bir ve ikinin arasında bir yuva var. Bakın oraya batıyorum. Şimdi önce bir ilmek, sonra iki, sonra iki alıyorum. Tığda iki ilmeğim kalıyor. Tekrar tığ iki doladık. Dörtlü trabzan yapıyoruz burada fakat tepeyi birlikte birleştireceğiz. Bir sıra, bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç defa çekiyorum. Tığda bırakıyorum. iki doladım. bir, iki, üç çektim. Tığda bırakıyorum. iki doladım. Şimdi beşinci yapıyoruz. bir, iki, üç çektim. beş tane trabzanım oldu. Şimdi önce şu anda iki, dört, beş tane e, başlangıç olduğu için burada beş tane var. Normalde altı olacak. Evet, beş tane ilmeğim var. Şimdi dört ilmeği birden alıyorum. dört tanesini. Son iki ilmeği tekrar bir daha çekiyorum. Şöyle tepesi sivri olsun diye bu işlemi yapıyoruz. Şimdi altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Ve şu aralarda şimdi beş trabzan beş trabzan yaptık ya, aradaki şu araya girerek birleştiriyoruz bu altı zinciri sık iğne yaparak. Her beş trabzan arasında bu şekilde birleştireceğiz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Tığ iki defa doluyoruz. Buradaki beş trabzanın üzerine yine beş tane trabzan yapacağız. İlk trabzanın tam tepesine batıyorum şimdi. bir, iki, üç çektim, bıraktım.
Tekrar iki doladık. Bir sonraki trabzana bir, iki, üç çektim, bıraktım. iki doladım. bir, iki, üç çektik. Üçüncü trabzan oldu. Şimdi dördüncü trabzanı yapıyoruz ve beşinci trabzanı yapıyoruz. Beşinci trabzanı da yaptık. Şimdi bakın tığda iki, dört, altı tane var. beş ilmeği birden çekiyorum. Son ikiyi tekrar çekiyorum. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekerek yine geliyoruz şu araya, beşer trabzan arasına batarak birleştirdik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine iki defa doladım. Hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç çektim, bıraktım. Şu altı zinciri saymıyoruz. beş tane yine trabzan yapıyoruz buraya. Evet, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, yine iki doladık. Dördüncü trabzan ve beşinci trabzanı yapıyorum. Şimdi beş ilmeği birden çekiyorum. Sonra iki ilmeği tekrar çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle geliyoruz yine şu araya sık iğne ile birleştiriyoruz. Komple etrafını bu şekilde dolanacağız arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir, iki doladık. Burada hemen ilk trabzanın tepesine, bu bir ve ikinin arasında bir yuva var. Bakın buraya değil, buraya batarsak sonunda batacak yerimiz kalmıyor. İlk trabzanın tam tepe noktasına batıyoruz. Birinciyi o şekilde yapıyoruz. iki doladık. Şimdi tam az önce söylediğim yere, iki trabzan arasındaki yuvaya. Sonra sırayla batacağımız yerler belli zaten. üç oldu. dört ve beş. Şimdi beş tane birden aldım. Sonra iki tane aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir geliyoruz. Bu araya birleştiriyoruz. Evet, şimdi bu şekilde etrafını dolanalım. Şöyle yanlarında altı zincir var. Ortada beş tane trabzan var. Şöyle baktığımızda yedi tane görünüyor. Evet, bu şekilde her beş trabzanın üzerine bu işlemi yapacağız. Şimdi başlangıç noktasına kadar yine örelim. Bir üstüne birlikte geçelim. Evet, sona geldim şimdi. Son beşliği yaptık. Son beşlinin tepesinde birleştirdikten sonra burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Bu araya batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip şimdi ilk yaptığımız beşlinin kenar kısmını yapıyoruz. Tam tepe noktasına batarak şöyle birleştirelim. Evet. Şimdi bu sırada sekiz tane zincir çekerek etrafını dolanacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki bu beşlinin tepesine batarak şöyle sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bir sonraki tepeye geliyorum, birleştiriyorum. Şimdi çok sıkı zincir çekiyorsanız eğer burada sekiz değil dokuz da çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tabi, e, gerdirme yaparsa deneyin bunu. Şöyle birkaç tane deneyin. sekiz zincir tam normal geliyor şimdi benim elime göre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam tepelere batarak bu şekilde dolanıyoruz. Bir sıra böyle dolanalım. Sonra bir üste geçelim. Evet. Yine bir sıranın da sonuna geldim. En son sekiz tane zincir çekiyoruz. Yine başladığımız noktaya batarak birleştiriyoruz. Şimdi bu çektiğimiz zincirlerin üzerine, e, devam edeceğiz. Şimdi ipimizi ilk önümüzdeki boşluğun şöyle ortasına kadar getirmeye çalışıyorum şu şekilde. Aslında böyle de yapmayabiliriz. Şöyle yapalım isterseniz. Şurada kalınlık oluşmasın. Şu son yaptığımız sekiz zinciri şu şekilde yaparsak daha güzel olacak. bir, iki, üç, dört zincir çekelim burada. sekiz değil. Tığın başını iki defa dolayalım. Şimdi bu birleşme noktasına batarak dörtlü trabzan, önce bir ilmek, sonra iki iki alarak dörtte çıkalım. Şimdi ipimizin, e, boşluğumuzun daha doğrusu ortasında kalmış olduk.
İpi taşıyarak yapsaydık şurada hafiften bir kalınlık olacaktı. Bazen küçük yerlerde fark etmiyor ama büyük yerlerde de burada kalınlık çıkıyor. Evet, şimdi birleştirmiş olduk. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum ve tığın başına bir, iki, üç defa doluyorum. Şimdi şurada sekiz tane zincirimiz var. Tam ortaya saymıyorum, şöyle göz kararı batıyorum ben. Tam orta kısma, zincirin içine batıyoruz. Boşluğa değil. Önce bir ilmek alıp sonra yine iki iki alarak beşte çıkıyoruz. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. üç ve dört. Tekrar tığ bir, iki, üç defa doluyorum. Aynı zincire batarak bu şekilde dört tane trabzan yapacağız. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşte çıktım. İkinci trabzanı yapmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir ve bir, iki, üç defa tığ doladım. Tekrar aynı zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşte çıktım. Üçüncü trabzanı yapmış olduk. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir. üç defa tığ doladık. Yine aynı zincire batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşte çıkıyoruz. dört tane trabzan yaptık aynı zincire batarak. Şimdi tekrar bu kenardaki gibi yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa, boşluğun içine batarak sık iğne ile birleştiriyoruz. Evet, kenarımız da bu şekilde devam edecek. Şimdi buradan tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir diğer boşluğa geçeceğiz. Yine tığın başına üç defa doladım. Şimdi tam ortaya zincirin şöyle bakarsanız tam ortayı bulduğunuzu görürsünüz zaten. bir, iki, üç, dört, beşte çıktım. bir, iki, üç, dört zincir ve yine üç defa doladım. Aynı zincire ikinci trabzanı yapıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört zincir. Burası son sıramız arkadaşlar. Bu şekilde bitireceğiz. Pardon, tığ beş dolayacağız. Pardon, üç dolayacağız. beşte çıkacağız.
Üçüncü trabzanı yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. üç doladık. Yine aynı noktaya batarak dördüncü trabzanı yapıyorum şimdi. Burayı da tamamladık. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa sık iğne ile birleştiriyoruz. Evet, bütün kenara bu şekilde dolanıyoruz. Bir tane daha yapalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dediğim gibi zincirlerinizde gerdirme falan olursa eğer, e, çok sıkı çekiyorsanız eğer şuralarda yedi değil sekiz yapabilirsiniz ya da bol çekiyorsanız bu zincir sayısını altıya düşürebilirsiniz. Bu ayarlamaları kendiniz yapabilirsiniz. yedi tane çektik. Tığ üç doladık. Geliyoruz tam orta noktayı bularak zincirin içine batıyoruz. Beşli trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tekrar aynı noktaya batarak ikinci trabzanı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, üç doladım. Şimdi üçüncü trabzanı yine aynı noktaya batarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, üç doladık. Yine aynı noktaya batarak dördüncü trabzanı da yaptıktan sonra yedi zincir çekip bir sonraki boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki boşluğa sık iğne ile birleştirip tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip devam ediyoruz. Şimdi tamamlayayım ben arkadaşlar bunu, bitmişini göstereyim size. Kenarlarımız bu şekilde olacak. Evet, bütün kenarları tamamladım. Şimdi ee, ipi keserken bitirirken gösterecektim, orada çekmeyi unutmuşum. Şimdi şöyle başlamıştık. Şuradan yedi zincirli. Bitişte de yine yedi zincir çekip aynı noktaya batarak birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde hoş bir motif oldu. Yani ben bunu tek parça yaptım ama e, isterseniz bunu birleştirebilirsiniz. Şuralardaki ortadaki boşluklardan birleştire birleştire de daha büyük modeller yapabilirsiniz tabii ki. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizde yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Başka modellerde görüşmek üzere.